Kırmızı Lezzetlerden herkese merhaba. Jölesini vişne suyundan yaptım. Ölçüsünü ise ister kare borcama ister yuvarlak borcama uygun ve çok az malzemeli. Yumuşacık pandispanyası, kreması ve jölesiyle çok pratik. Çilekli pastamın ayrıntılarını görmek ister misiniz? Haydi buyurun tarife. Öncelikle pandispanyamız için çırpma kabımın içerisine 2 adet yumurta, 1 çay bardağı şeker ve 1 paket vanilyayı ekleyip mikserle beyazlaşana kadar çırpalım. Arkadaşlar ben 6 dakika kadar çırptım. O kadar yeterlidir. Bu pandispanya ölçüm şu anda kullanacağım kare borcamada, yuvarlak borcamada uygundur. Pastanızı kare dilimler halinde sunmak isterseniz kare borcama, üçgen dilimler şeklinde de sunmak isterseniz yuvarlak borcamda pişirebilirsiniz. Hatta büyük dikdörtgen borcama bile yapabilirsiniz. Onun için de ölçüleri yalnızca 2 ile çarpmanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdi 3-4 yemek kaşığı kadar da su ilave edip şöyle çok kısa bir şekilde çırpalım. 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozunu da eleyerek ilave edelim ki pürüzsüz kabarmış güzel bir pandispanyamız olsun. Burada çok önemli bir püf nokta var arkadaşlar. Mikserin en düşük devrinde hızlıca çok kısa karıştırıp bitirelim. Bu aşamada ben videoyu hiç hızlandırmadım ve kesmedim. Çok karıştırırsak pandispanyamız söner. Sünger gibi istediğimiz o kıvamı yakalayamayız. Şimdi borcama 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı döktüm. Pandispanyayı boşaltacağım. Spatula ile her tarafını yağlıyorum. Katı yağ kullanmadık diye hiç endişeniz olmasın. Birazdan göreceksiniz. Çok rahat bir şekilde kalıptan alacağız. Pandispanyanın kıvamı aynen bu şekilde olacak arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 180 derecede alt üst ayar fırında pişireceğim.
Fırına göndermeden önce borcamı böyle birkaç kez yere vuralım ki eşit şekilde dağılsınlar. Fırının alttan ikinci rafına yerleştiriyorum. Şimdi muhallebimizi pişirmek için 500 mililitre sütü tencereme boşaltıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ve yarım su bardağı unu da ekliyorum arkadaşlar. Ocağımın altını açtım. Hiç elimizi çekmeden karıştırarak pürüzsüz güzel bir muhallebi pişirelim. Arkadaşlar, muhallebimiz piştikten sonra soğuması gerekiyor. Tencerenin kapağını kapatmadan ağzı açık bir şekilde soğutacaksak arada bir karıştıralım ki kabuk tutmasın. Vaktiniz varsa tencerenin kapağını kapatın, olduğu yerde soğusun. Ama hangi yöntemi yaparsak yapalım, soğuduktan sonra buzdolabında en az yarım saat beklemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra karıştırarak da bir dakika daha pişirelim ki kremada o unsu bir tat olmasın. Koyu kıvamlı bir muhallebimiz olacak. Evet arkadaşlar, fırından mis gibi kokular geliyor. Pandispanyam tam 30 dakikada pişti. Şimdi fırından alabilirim. Gördüğünüz gibi kürdan testimi de başarıyla geçti. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Arkadaşlar, şimdi kremamızı tamamlayalım. Tenceredeki muhallebimi karıştırarak soğuttum. Sonrasında yarım saat kadar da buzdolabında beklettim. Şimdi bir poşet krem şanti ile ikisini birlikte mikserde çırpacağım. Arkadaşlar, bu kremada çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Muhallebi ile krem şantinin buluşma noktasında muhallebi ılıkken krem şanti ile çırparsanız kuplarda veya kaselerde sunacağınız pasta için uygundur. Ama bu şekilde dilimli sunacağınız pastalarda muhallebi mutlaka çok soğuk olmalı. Mikserle dediğim gibi ben dakika tuttum arkadaşlar. Tam 5 dakika çırparsanız kremanız enfes olur.
Evet arkadaşlar, pandispanyam oda ısısında soğudu. Şöyle bir bıçak yardımıyla pandispanyanın borcama yapışan o üst tabakasını kenardan açıyorum. Pastamı servis ederken çok kolay almamı sağlıyor bu şekilde. Ama çok elzem değildir. Yapmazsanız da olur. Fakat ben yine de yapmış olduğum hiçbir ayrıntıyı sizden gizlemek istemiyorum. Kremanın tamamını boşaltalım. Şimdi pasta sıvacısıyla eşit düzlükte kremamı yayıyorum. Bu işlemi demir bir kaşığın arkasıyla da yapabilirsiniz. Arkadaşlar buzdolabında 2 saat bekletelim. Jölemiz için ise 1,5 su bardağı vişne suyu. Ben evde kendim dondurucudan çıkarmış olduğum vişnelerimden vişne suyu hazırladım. Şekeri de içerisinde ama hazır paket vişne sularıyla da çok güzel oluyor. 2 tepeleme tatlı kaşığı nişasta, buğday, mısır hiç fark etmez arkadaşlar. Burayı güzelce karıştırarak pişirelim. Jölemiz hazır. Kıvamı gayet güzel. Pastam en az 2 saat dolapta bekledi. Burada arkadaşlar 15-16 adet orta büyüklükte çileklerimi 2'ye 3'e dilerek iç kısımları bana bakacak şekilde yerleştiriyorum. Arkadaşlar çileklerimizi de dizdik. Şimdi jölemizi boşaltabiliriz. Tabii bu arada jöle biraz koyulaşmış. Ben kamerayı ayarlayana kadar biraz vakit geçti. Fakat verdiğim ölçü tamdır arkadaşlar. Beklememiş olsaydı dökülürken yağ gibi akacaktı. Ama hiç sorun değil. Kaşığın tersiyle jölemi yayacağım.
Şimdi pastamı tekrar buzdolabına götürüyorum. En az 2 saat bekleteceğim. Sonrasında da pastamı sunacağım. Arkadaşlar, çilekli pastayı buzdolabından aldım. Bu pastayı 3 güne kadar dolapta bekletebilirsiniz. Jölesinde kabuklaşma olmaz. Pandispanyası da yumuşacık kalır arkadaşlar. Şimdi pastamı dilimlere ayırırken her seferinde bıçağımı havlu peçete yardımıyla temizliyorum. Toplamda 9 koca dilim pastam oldu. Kenarda da incecik 3 dilimim var. Arkadaşlar, önceden de belirttiğim gibi bunu yuvarlak borcamda da yapabilirsiniz. Ölçüleri birebir aynı uyguladığınızda çok güzel sonuç alırsınız. Şimdi artık pastanın sunum aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıktı. Pandispanyanın kalınlığı, kremanın kalınlığı eşit. Arkadaşlar, şimdi size şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Sünger gibi yumuşacık bir pandispanya. Kreması çok lezzetli. Arkadaşlar, jölede herhangi bir akma yok. Çilekle ve vişne suyu uyumu muhteşem. Güvenin bana. Lezzeti de çok güzel. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.